Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte ekmek çeşitlerine bakacağız. Artık biliyorsunuz benim YouTube kanalım mutfakaskcom. Üst tarafa linkini bırakıyorum. Benim kanalıma da uğrarsanız çok mutlu olurum. Kanalımda ekşi mayalı ekmek tarifi, normal mayalı ekmek tarifi hepsi bulunuyor. Hepsinden faydalanabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler dilerim. Yemek kültüründe çok önemli bir yere sahip olan ekmek, sofraların temel gıdalarından biri. Kahvaltıdan akşam yemeğine kadar sofrada hangi yemek olursa olsun ilk aradığımız besin olur ve yemeklerin vazgeçilmez eşlikçisidir. Buğdayın un haline getirilmesiyle yapılan ekmek, insanlık tarihi kadar eski bir besin. Geçmişten günümüze her kültürde farklı şekilde kendine yer bulan ve bir o kadar da değerli olan ekmek, günümüzde de en yaygın tüketime sahip. Genellikle beyaz ekmek, kepekli ekmek ya da köy ekmeği olarak sıklıkla tüketilen halk ekmek çeşitleri Türk kültüründe sanıldığı gibi birkaç türle sınırlı değil. Fırınlarda yalnızca birkaç çeşitle görmeye alışkın olduğumuz besin, mayalı ekmekler ve geleneksel yöntemlerle hazırlanan ekmekler ile hatırı sayılır çeşitliliğe sahiptir. Ayrıca ekmek Türk yemek kültüründe olduğu gibi dünya mutfaklarında da temel besinlerden biri. Kültüre, iklime, yemek alışkanlıklarına bağlı olarak Alman, Fransız, İtalyan mutfaklarında ve Hint, Çin gibi Asya mutfaklarında değişik ekmek çeşitleri bulunur. Dünyanın farklı ülkelerinde de temel besinlerden olan ve masaya ilk getirilen ekmekler en az bizde olduğu kadar farklı kültürlerde de öğünleri belirleyici nitelik taşır. Ekmek çeşitlerinin isimleri ve özelliklerine bakalım biraz. Kültürümüzle harmanlanmış bir besin olarak deyimlere bile konu olan ekmek, yöreye, pişirilme şekline, malzemesine göre değişir. Yöresine göre Karadeniz'in ünlü ekmeklerinden olan Trabzon ekmeği uzun pişme süresi özelliğiyle diğer ekmeklerden ayrılır. Türk kültüründe genel olarak ekmek çeşitleri ve isimleri arasında malzemeye göre isim alan ekmekler ise mayalı ekmek çeşitleri olur. Mayalı ekmekler adı üstünde un, tuz ve maya ile yapılan hepimizin bildiği kabarmış ekmeklerdir. Bazlama, gömeç, lavaş gibi birçok farklı türü kapsayan mayalı ekmeklerin yanında maya katılmadan hazırlanan mayasız ekmekler çeşitleri bulunur. Mayasız ekmekler kabarmadan hemen pişirilen ekmeklerdir ve yalnızca undan yapılmadığı için mısır ekmeği gibi çeşitleri de içerir. Yine malzemesine göre acılı ekmek çeşitleri, yumurtalı ekmek çeşitleri olarak ayrılan ekmekler tost ekmek çeşitleri ve sandviç ekmek çeşitleri olarak kullanım amacına göre de değişir.
Hem dünyada hem kültürümüzde değeri aşikar olan ekmek çeşitlerinin adları ise her kültürde ekmeği pişirme yöntemine ve hazırlama şekline bağlı olarak değişir. İtalya ekmek tüketmenin en az bizdeki kadar yaygın olduğu İtalyan ekmek çeşitleri arasında Biova, Ciabatta, Focaccia, Pugliese, Tortino, Panettone, Grissini gibi pek çok ekmeği sayabiliriz. Özellikle yaygınlığıyla aşina olduğumuz İtalyan focaccia ekmeğini uluslararası ekmek çeşitleri arasında saymak hiç de haksızlık olmaz. Fransa, Avrupa mutfaklarından Fransız ekmek çeşitleri arasında ise brioche, croissants, focaccia, epi, pain au levain, boule de meule, querelle, baget gibi türlerini saymak yeterli olur. Fransız ekmek çeşitleri isimleri arasında saydığımız brioche ise en yaygın Fransız ekmeğidir. Yine Avrupa mutfaklarından Alman ekmek çeşitleri arasında Pumpernickel, Roggenbrot, Weizenkornbrot, Krustenbrot, Sonnenblumenbrot çeşitlerini sayarken İngiliz ekmeklerine de değinmemek olmaz. İngiliz ekmeklerinden Barchett, Bloomer, Cornmeal, Danish gibi ekmekler öne çıkarken yumuşak minik yassı İngiliz muffin ekmeklerinin de dünya ekmek çeşitleri arasında popüler olduğu söylenebilir. Her şeyin başı ekmektir diyen Ruslarda ise Borodinski ve siyah Rus ekmeği denenmesi gereken dünya ekmeklerinden. Asya ekmek kültürü denince ise akla Hint ekmekleri gelir. Bhakris, chapatis, rotlas, parathas gibi Hint ekmekleri arasında parathas en ünlü olanıdır ve bizdeki lavaşa benzeyen chapati ise Hint ekmeği çeşitleri tarifleriyle oldukça basit hazırlanan bir çeşittir. Yöresel ekmek çeşitleri nelerdir? Yöresel ekmek çeşitleri Anadolu'nun farklı yörelerinde yapılan ekmeklerdir. Yöresel özel ekmek çeşitleri arasında Karadeniz'de yapılan Trabzon ekmeği, İç Anadolu'nun vazgeçilmez lezzeti bazlama ve gobit ekmeği, İç Anadolu'dan Güneydoğu'ya kadar birçok yerde görebileceğiniz tandır ekmeği, Ege'nin torbalı ve afyon ekmeği bunlardan yalnızca bazılarıdır. Lavaş ekmeği, Erzurum yöresinde Ermenilerden miras kalan lavaş ekmeği yöresel bir ekmek olmakla birlikte aslında hepimizin yediği bir ekmek türüdür. Mısır ekmeği, Karadeniz'in yöresel ekmekleri ise yalnızca Trabzon ekmeği ile sınırlı değil, buğday unundan yapılmayan mısır ekmeği yörenin en besleyici ekmeği sayılır. Çavdar ekmeği, sağlıklı ekmek demişken Anadolu'da geniş bir coğrafyaya yayılan çavdar ekmeğini unutmamak lazım. Koyu rengiyle tanınan ve çavdarlı undan üretilen ekmek, sağlıklı beslenmenin yaygınlaştığı günümüzde en popüler ekmeklerden biri olur. Ayrıca çavdar unundan yapılan ekmek çeşitleri kalori açısından yüksek olmadığı ve uzun süre tok tuttuğu için zayıflatan ekmek çeşitleri arasında yer alır.
Glutensiz ekmek çeşitleri nelerdir? Elastik protein grubunu ifade eden gluten, buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi besinlerde bulunur ve çölyak hastaları tarafından tüketilemez. Çölyak hastaları için mısır unu, pirinç unu, soya unu ve patates unu gibi unlardan üretilen tüm ekmek çeşitleri glutensiz ekmeklerden sayılır. Glutensiz ekmek çeşitleri evde hazırlanabileceği gibi hazır olarak da pide, tost ekmeği, sütlü ekmek olarak satın alınabilir. Ayrıca cevizli ve fındıklı glutensiz ekmekler özel tatları ile yalnızca çölyak hastalarının değil herkesin denemek isteyeceği ekmeklerden olur. Bu arada aklıma gelmişken benim kanalımda mercimek ekmeği de bulunuyor. Onu da izleyebilirsiniz ve tarifini alabilirsiniz kanalımdan. Ekşi mayalı ekmek. Ekşi mayalı ekmeğin en büyük artısı mayası sayesinde probiyotik özelliği bulunmasıdır. Sindirim sistemi açısından faydalı olduğu düşünülen ekşi mayalı ekmek tok tutan bir besindir. Kepek ekmeği, formuna dikkat edenlerin, diyet yapanların vazgeçemediği kepek ekmeği tok tutan ekmek çeşitlerinden biridir. Sindirim sistemi için faydalı olduğu ve beyaz ekmeğe kıyasla daha fazla vitamin ve lif içerdiği kabul edilir. Tandır ekmeği, yufka gibi oklavayla açılan tandır ekmeği çamurdan yapılan ocaklarda pişirilir. Bu ekmeğin kökeni Orta Asya'dır. Evde doğal malzemelerle yapıldığı için katkısızdır. Buna rağmen uzun süre bozulmadan dayanır. Kara buğday ekmeği, son zamanların en gözde ekmek çeşidi olan kara buğday aslında kuzu kulağı familyasında yer alan bir bitkidir. Bu sebeple protein oranı yüksektir. Kan şekerini kontrol etmede olumlu etkisi olduğu düşünülmektedir. Ülkemizde greçka ismiyle de bilinir. Çekirdekli ekmek, iç kabak çekirdeği ve ay çekirdeği çeşitleriyle dolu olan bu ekmeğimiz çok lezzetli ve doyurucudur. Özellikle sandviçlerde tercih edilir. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Beslenme ve Metabolizma Bölümünden Profesör Doktor Ahmet Aydın'ın bir yazısını gördüm. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Ekmek yiyecekseniz kimi yerlerde köy ekmeği olarak satılan tam buğday ekmek yiyin. Bu ekmeği bulamazsanız kepek, çavdar veya yulaf ekmekleri de yiyebilirsiniz. Asla beyaz ekmek tüketmeyin. Bu ekmek vücuda hiçbir faydası olmadığı gibi hızlı emilen şeker miktarı yüksek olduğundan insülin direncini artırır demiş kendileri. Bu bilgiyi de görmüşken sizlerle paylaşmak istedim. Mis gibi Anadolu kokar yufka ekmeği. Yufka ekmeğini de atlamadan hemen ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Eski zamanlarda henüz bugünkü standart ekmek yokken Anadolu'da yaşayan teyzeler her sabah çok erken saatlerde kalkar, ateşi yakar, hamuru hazırlar, yufka pişirirmiş. Mayasız olarak hazırlanan yufkalar incecik açılır, odun ateşinde saç üstünde usul usul pişer, ev sakinlerinin kahvaltısına yetişirmiş. Anadolu'nun kimi yörelerinde hala bu gelenek devam ediyor. Şanslıysanız ekmek olarak taze hazırlanan yufkalara rastlayabilir, yemeğin suyuna Bu mis gibi yufkaları bandırabilirsiniz. Benim de vazgeçilmezimdir yufka ekmeği. Gerçekten hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir ekmek çeşidimiz. Yufka ekmeği çok dayanıklı olduğu için 6 aya kadar rahatlıkla saklanabiliyor. Eğer taze yenecekse saçta hafif pişerken daha dayanıklı olsun isteniyorsa biraz daha fazla pişirmek gerekiyor. Şimdiki ekmeklere göre içinde herhangi bir katkı maddesi olmadığı ve tamamen ev yapımı olduğu için bu yufkalar hem tamamen doğal hem de odun ateşinde piştiğinden çok lezzetli. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda güzel bilgilerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.